Evet sayın adaylarımız, bugün on altı Ekim Cumartesi iki bin yirmi bir Sincan sınav güzergahında bu hafta başı değişiklik oldu. Ben usta öğreticiniz Mustafa Baytürk. Adayımız Merve Hanım, size yeni güzergahımızı göstereceğiz.
Merhabalar.
Evet, başlangıç noktasından kurallara uygun olarak çıktık ve yolumuza devam ediyoruz. Yine aynı şekilde eski düzen, aynı yerden başlangıcımızı yaptık ve gidiyoruz. Oh, parmağım değdi. Merve Hanım, ben karışmıyorum. Siz kurallara uygun olarak kullanın. Ama şeridi ortalamayacağız. Yani iki şeridi aynı anda kullanmayacağız.
Tamam hocam.
Birazcık daha yavaş giderseniz kamera ayarlayamıyor.
Tamam hocam.
Hı hı. Sayın adaylarımız, eski sınav güzergahında buradan düz gidiyorduk. Ama şu anda yeni düzende buradan sola dönüyoruz. Yani BİM kavşağından bu şekilde geniş bir açıyla sola döndük ve ilerliyoruz. Bu ışıklardan da karşıya geçeceğiz. Hı hı.
Sayın adaylarımız, şurası pazar pazarın olduğu yer, A yüz bir camimiz. Bu kavşaktan sola dönüyoruz. Ve kurallara uygun olarak evet, sola döndükten sonra park yerleri başlıyor. Bizim kursun, e, bizim kullandığımız araçların yani Egea'ların park yeri bu alanın en uç tarafında. Bu bizim için bir avantaj. Devam. Daha ilerisi, bizim yerimiz daha ilerisi. Şimdi turu bir tur atalım.
Tabii.
Burası bizim kursa ait, Egea'lara ait park yerleri. Parkımızı yaptıktan sonra buradan ilk sağa dönüyoruz. Evet. Bu şekilde. Bu yolun sonundan tekrar sağ yapacağız. Devam, devam, devam. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Burada gayet yavaşlayın çünkü sağ tarafı tam göremiyoruz. Evet. Döndük. Yine yolun akışına düz bir vaziyette ilerliyoruz. Merve Hanım, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam. İyiyim. <laughs> Daha iyi olacağım inşallah.
İnşallah. Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. İzin veriyor musunuz?
Evet hocam. Dilediğiniz gibi paylaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Fazla yaklaşmıyoruz. Takip mesafesini koruyacağız. Sitelerin arasından geçtik. Şimdi ileride bir P T T, dilim dönmedi. P T T levhamız var. Buradan da sağa dönüyoruz. Bakın şuradan. Şöyle yapayım.
Mutlaka burada sol sinyal vermemiz gerekiyor. Buradan yolun akışına yukarı doğru çıkıyoruz. Güzel. Sayın adaylar, şu anda bulunduğumuz yoldan bir iniş, iki çıkış olmak üzere sınavda üç defa geçiyoruz. Buradaki ışığa dikkat edin. Buradaki ışık sağ solu belli olmayan bir trafik ışığı bir anda kırmızıya dönüyor, bir anda yeşile dönüyor. Yani buradan geçiş yaparken çok dikkat ediyorsunuz. Öndeki araç yürümeden yürümüyorsunuz.
Tamam hocam.
O bir kalkışını yapsın, ondan sonra hiç aceleye getirmeyin. Gayet güzel. Evet, ışığımıza çok dikkat ediyoruz. Bakın hemen kırmızıya döndü. Bekliyoruz, bekliyoruz. Merve Hanım, ışığa bakıyoruz.
Evet hocam.
Kırmızı. <laughs> Bu ışık tehlikeli bir ışık özellikle.
Aa, evet.
Pat diye kırmızıya dönüyor. Tabii Merve Hanım geçmesin diye ben müdahale ettim.
Ben fark edemedim hocam.
Gözleriniz cin gibi olacak, radar gibi çalışacak.
Evet.
Bekliyoruz. Yeşile döndü ışığımız. İsteyen istediği kadar korna çalabilir. Hiç duymuyoruz.
Evet hocam. Hayır, bir de görüyorlar aslında aday olduğumuzu ama
Aday olmasak da gereği yok.
aslında geliyor.
Yani İsteyen istediği kadar korna çalsın, selektör açsın. Ne sizin geçen bir aylık zamanınızı onlar telafi edecek, ne sınav ücretinizi onlar karşılayacak. Sakin sakin sürün.
Yollarda çalışma var yaklaşık iki haftadan beri. O yüzden böyle gayet yumuşak ve yavaş gidiyoruz. Buradaki şok ve BİM gördünüz. Buradan sağa dönüyoruz. Gelirken yukarıdan sola dönmüştük. Şimdi sağa dönüyoruz. Evet. Solumuzu kontrol ettik. Gelen giden yok. Dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz artık. Güzergahı göstermek için e, bu videoda parkurları göstermiyoruz. Yani parkur çalışmalarını yapmayacağız. Diğer videolara bakarsanız burası yirmi beş metre geri alanı. Evet. yirmi beş metremizi yaptıktan sonra tekrar devam ediyoruz. Işıklı kavşağa kadar gidip sağa döneceğiz. Karşıda gözüken ışıklı kavşaktan sağa dönüyoruz. Sinyalimizi verdik. Ayna kontrolümüzü yaptık. Evet, sağa döneceğimiz için sağ şeride giriyoruz. Işık bize yeşil yanıyor. Yine çok yavaş vaziyette dönüşümüzü yaptık. Buranın arkasında şöyle bir ışık var. O kırmızı yanıyorsa kesinlikle duracağız. Yanmıyorsa yolumuza devam ediyoruz. Bu arada e, YouTube'da yorum falan yaparsanız orada sarıda geçtik. Fark etmedim zannetmeyin. Buradan tekrar sağa döneceğiz. Bu şekilde alanı göstereyim. Devam. Burası ani fren alanımız. Şu anda güzergah çekimi yaptığı için bu çalışmaları yapmıyoruz. Allah'ım, L Park'ta bomboşmuş var ya. <laughs> İçime oturdu şimdi.
Yapalım o zaman.
<laughs> Yok, turu tamamlayalım. Vaktimiz var, yine yaparız. Dümdüz ilerliyoruz. Geçtiğimiz birinci L.
Şu anda araçların sırada beklediği ikinci L. Devam. Gayet güzel, sinyal atlamıyoruz. İkinci L'yi de geçtik. Burası üçüncü L. Üçüncü L'ye bizim aracımız girmiyor. Egea'lar e, birinci L, ikinci L ve L ve ileride dördüncü L var. O üçünden birine girecek. Yani sınavda üçüne girmiyorsunuz. Üçünden birine gireceksiniz. Evet. Burası da dördüncü L alanımız soldan. Sol sinyalini ver, devam edebilirsin. <clears throat> Hayır hayır, düz. Gel. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar Merve Hanım gibi sınavınızı iptal ederler güzergah dışına çıktığınız için.
Hocam soldan deyince ben bir an
Hayır, şeridin solunda.
tamam.
Şimdi sol sinyali ver, geçiyoruz. Burası yokuş kalkış parkurumuz. Devam et, devam et. Yine sağ sinyalimizi verdik, şeridimize geri geldik. Şimdi yorumlarda e, şey yapabilirsiniz. E, hocam siz nasıl öğretiyorsunuz? Orası bölünmüş yol. Karşıya şeride niye girdiniz diyebilirsiniz. Demeyin arkadaşlar. Elimizdeki mevcut şartlar böyle. Bunu gerektiriyor. Dümdüz devam ediyoruz. Sinyalimizi düzelttik. Evet. Kavşaktan da geçiyoruz. Evet. Burada ne var? Aynalı fırın var. Metro Törekent durağımız var. Devam et. Devam et. Şimdi karşılaşacağız. İyice yavaşlıyorsun. Sağa doğru yaklaşıyoruz. Evet. İkimiz de rahat rahat geçeriz. Korkma. Devam. Dümdüz. Gayet güzel. Bekliyoruz. Yaya yol vereceğiz mutlaka. Haydi bakalım. Buradan da sağa döneceğiz. Buraya geldik. Uçta yavaşlıyoruz güzelce. Sol kontrolümüzü yaptık. O arabanın geçmesini bekleyelim. Biraz ağırdan al. Tamam. Buradan sağa dönüyoruz. Dolmuşun arkasından.
Bayağı yavaş.
Sol sinyali verip solundan geçebilirsin. Dolmuş yolcu toplayacak o yüzden. Hadi hızlan bakalım birazcık. Sol aynamızı kontrol ettik. Tamam. Evet, bu yola tekrar geldik. Bu üçüncü ve son geçişimiz bu yoldan. Işık yeşile döndü. Yine gidiyoruz. Shop ve BİM'in olduğu kavşaktan sağa döneceğiz. Aynadan da kendimi çekeyim bakayım gözüküyor muyum? Gözükmüyor. Yine sol tarafımızı kontrol ettik. Evet. Adayımız Merve Hanım'ın da ikinci dersi, ikinci dersi olmasına rağmen gayet güzel sürüyor. İkinci ders için çok başarılı. Kendisini tebrik ediyoruz. elliyi geçmeyeceğiz. Şehir içi hız limiti elli olduğu için elliyi geçmiyoruz.
Hı hı. Tamam hocam.
Biraz önce sağa döndüğümüz kavşağa tekrar geldik. Sol şeritte kalıyoruz. Buradan da U dönüşümüzü yapacağız. Yayalara ve çocuklara dikkat ediyoruz. Bekliyorlar, sen devam et.
Hı. Şurası nerede?
Dönüşümüzü yaptık. Işığımız kırmızı. Yine bekliyoruz. Yeşile döndü ışığımız Merve Hanım. Yine açımızı bozmadan, diğer arabaları sıkıştırmadan gayet güzel. Yine bir ışığımız var, bekliyoruz. İnşallah videoda da kırmızı ışık gözükür. Buradakine bakalım. Evet. Düz ilerliyoruz. Yeşile döndü ışığımız. Evet. Şimdi sayın adaylarımız, turumuzu neredeyse tamamlamak üzereyiz. Arabayı aldığımız yere, yani başlangıç noktamıza götürüyoruz, peronumuza. Evet. İkinci arabanın önü. Ora önü de dolmuş. Buraya girebiliriz. Sağ sinyalini ver. Aynalı kontrolümüzü yaptık. Düzelt direksiyonunu. Şimdi sayın adaylar, size bir hatırlatma yapayım. Durduk. Bu şekilde durduk. İlk önce benden size tavsiye, kontak anahtarınızı kapatın. Aracınızı boşa alın. El freninizi çekin. Sınavınız şu anda bitti. Yani kontak anahtarını kapatıp arabayı boşalıp el freni çektikten sonra bitti. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siraç Sürücü Kursu'nu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı çalışmalar, iyi sınavlar. Merve Hanım, el sallayın.
Herkese başarılar diliyorum hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.